Taner Hoca ile Fen Derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere mayoz bölünme hakkında bilgi vermeyi düşünüyorum. Mayoz bölünmenin ne olduğu, mayoz bölünmenin genel özelliklerinin neler olduğu ve mayoz bölünmenin nasıl gerçekleştiği hakkında sizlere bilgiler vererek dersimi tamamlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Mayoz hücre bölünmesi. Arkadaşlar, mitoz bölünmede olduğu gibi mayoz hücre bölünmesini de genel özellikler ve evreler şeklinde iki kısımda ele alıp inceleyeceğiz. Birinci kısmında mayoz bölünmenin genel özelliklerini sizlere vereceğim. İkinci bölümde ise mayoz bölünmenin evrelerini, yani nasıl gerçekleştiğini sizlere bir görsel üzerinde anlatacağım arkadaşlar. Evet. Mayoz hücre bölünmesinin genel özellikleri nelerdir? Birinci özelliğimiz eşeyli üreyen canlılarda görülür ifadesi. Yani eşli canlılarda, dişisi ve erkeği olan canlılarda görülebilen bir bölünme türüdür arkadaşlar. İkinci özelliğimiz eşeyli üreyen, yani gelişmiş canlılarda üremeyi sağlar. Eşeyli yani eşli canlılarda üreme hücreleri mayoz bölünme sayesinde gerçekleşir. Mayoz bölünme üreme hücresi üretebildiği için eşeyli üreyen canlıların üreyebilmesinin ön koşulunu ya da şartını meydana getirir arkadaşlar. Oluşturduğu hücrenin adı üreme hücresi olduğu için görevi de bu canlılarda üremeyi sağlamak olacaktır arkadaşlar. Üçüncü maddemize ya da özelliğimize bakalım. Bölünme sonunda 4 yeni yavru hücre oluşur. Mitozda 2 hücre oluşuyordu. Mayozda ise bu sayı 4 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kromozom sayısı değişir ya da yarıya iner özelliği mayoz bölünmenin bir diğer özelliğidir. İnsan için, yani eşeyli canlılara örnek vermek gerekirse insanda 46 kromozom mevcuttur. İnsanda mayoz bölünme sonucu meydana gelen üreme hücresi ise 23 kromozoma, yani 46'nın yarısı olacak şekilde hücreler oluşacaktır arkadaşlar. İnsan bir bayansa yumurta hücresi 23 kromozoma sahip olacak. İnsan bir erkekse sperm hücresi 23 kromozoma sahip olacak arkadaşlar. Canlının kromozom sayısı kaç ise mayoz sonunda oluşan hücrenin kromozom sayısı onun yarısı olacak. Bu dördüncü özellik olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Beşinci özelliğimiz kalıtsal özelliklerin değişmesi.
Mitoz bölünmede kalıtsal özellikler asla değişmiyordu ama mayoz bölünmede kalıtsal özellikler değişecek. Oluşan 4 yavru hücre birbirinden farklı olduğu gibi üreme ana hücresinden de farklı kalıtsal materyallere ya da kalıtsal özelliklere sahip olacaktır diyoruz. Mayoz bölünmenin iki aşamada gerçekleşeceği bilgisi mayoz bölünme için son özelliğimiz oluyor. Bu iki aşama olayı mayoz 1 ve mayoz 2 olarak adlandırılır arkadaşlar. O şekilde iki aşama olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu bölünmenin nasıl gerçekleştiği, yani evrelerinin neler olduğundan bahsedeceğiz bir görselle. Ancak daha öncesinde bir bilgi vermemiz gerekiyor. Mayoz bölünme mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere iki aşamada gerçekleşir. Biraz önce söylediğim gibi. Bu iki aşama gerçekleşirken tıpkı mitoz bölünmede olduğu gibi bu aşamalar birbirini takip eden evreler sonunda ya da sonucunda gerçekleşir arkadaşlar. Sayfamızda ikinci paragraftaki bilgi de önemlidir arkadaşlar. Mayoz bölünmede ister mayoz 1 olsun ister mayoz 2 fark etmiyor. Önce çekirdek bölünmesi sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşmek zorunda. Mitoz bölünmede söylediğimiz ifade mayoz bölünmede de aynen geçerli olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu sorularda sizin doğru cevap vermenizi sağlayacak küçük bir dipnot ya da püf noktası olarak sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Gelelim videomuzun ya da dersimizin en zor kısmına, zurnanın zırt dediği yere. Evet, sizi oldukça basit bir görsel karşılıyor. Mitoz bölünmede olduğu gibi mayoz bölünmede de elimden geldiğince en sade haliyle çizmeye çalıştım. Bu aşamalar daha karışık, daha detaylı, karmaşık bir şekilde veriliyor arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Ben elimden geldiğince sizlerin anlayabileceği şekilde bu aşamaları basite almaya çalıştım. Şimdi bu görseli sizlerle paylaştık. Bu görsel üzerinde size bilgiler aktarırken lütfen gözünüz görselde, kulağınız bende olsun. Dilerseniz artık şu mayoz bölünmeyi bir gerçekleştirelim. Evet. Birinci aşamayla başlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi gözünüz görselde, kulağınız bende olsun. Birinci aşamada arkadaşlar 4 tane çubuk sizleri bekliyor. Yani kromatin iplikler sizleri bekliyor arkadaşlar. Bu hücreye ana hücre ya da üreme ana hücresi ifadesi veriliyor. Üreme ana hücresi Bölünme kararını aldığı an kromozom sayısı, pardon, DNA sayısı 2 katına çıkıyor arkadaşlar. Bir hazırlık yapılıyor. Bu hazırlık DNA'nın 2 katına çıkarılması oluyor ki ikinci görselde 8 tane çubuk bizi bekliyor arkadaşlar. Üçüncü aşamaya geçiyorum. Üçüncü aşamada arkadaşlar bu 8 çubuk 4 tane kromozoma dönüşüyor. Mitoz bölünmeyi anlatırken, aşamalarından bahsederken iki kromatin ipliğin bir kromozom olacağı bilgisini vermiştim. Kitabi bilgi şöyleydi. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur, bla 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 gidecek. Kitabi bilgi böyle kardeşim. Yani olayın bilimsel gerçeği bu. Ama ben olabildiğince basite almaya çalıştım. Kimler için? Kendim için değil vallahi. Sırf sizler için. Evet. 8 çubuk oldu mu bize 4 kromozom? 2 turuncu, 2 yeşil şeklinde. Üçüncü görselde bu kromozomlar sizlere el sallıyor. Üçüncü aşamadaki olay tamamen bu. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaştı ve kromozoma dönüştü. Üçüncü evre aşama bitti. Dördüncü aşamaya geçiyorum arkadaşlar. Bu kromozomlar ikili olarak yan yana geliyor ve bazı parçaları birbirinin üstüne gelecek şekilde üst üste biniyor. Bu sırada turuncu kromozomdan yeşil kromozoma, yeşil kromozomdan turuncu kromozoma bir parça aktarımı, bir parça değişimi gerçekleşiyor. Dördüncü evrede en hayati ya da mayozu mayoz yapan en önemli özelliklerden birisi olan parça değişimi gerçekleşiyor. Bu olay gerçekleştiğinde bakın 3. evredeki kromozomlar ile 4. evredeki kromozomların birbirinden farklı olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Üstteki turuncunun bir parçası yeşil olmuş. Üstteki yeşilin bir parçası turuncu olmuş. Parça değişimi gerçekleşmiş. Alttaki turuncunun yine bir parçası yeşile, alttaki yeşil kromozomun yine bir parçası da turuncu olacak şekilde iki kromozom arasında parça değişimi gerçekleşmiş. Dördüncü aşama bu parça değişimi gerçekleştiği an bitmiş oluyor. Beşinci aşamayı daha basit çizdim arkadaşlar. Dördüncü aşamadan sonra mitozu izleyenler, mitoz bölünmesinin nasıl gerçekleştiğini izleyen öğrencilerim 8 rakamına benzer bir şekilde devam ettiğimi anımsayacaktır. Ben artık buraya onu çizmedim.
Burada bilmeniz gereken mayoz hücre bölünmesini mitoz hücre bölünmesinden ayıran en önemli özelliklerden birisini şimdi 5. aşamayı anlatırken sizlere vereceğim arkadaşlar. Mayoz bölünmeyi mitoz bölünmeden ayıran özellik ne acaba? Şimdi mitoz hücre bölünmesindeki o 8 rakamına benzeyen aşamayı anlatırken dedim ki kromozomların tam ortasında sentromer ya da boğum adını verdiğimiz bir yer vardı. Ve iğ iplikçikleri sağa sola doğru kromozomları asılırken kromozomlar orta noktasından pıt diye ayrılıp tam ikiye bölünüyordu. Yani kro ve mozom gibi ayrılıyordu diyorduk. Mayozda böyle bir ortadan ayırma olayını göremezsiniz arkadaşlar. Bakın mayozu mitozdan ayıran hayati özelliklerden birisi budur. Burada 4 kromozom 2, 2 olarak o 8 rakamında benzer şekilde 8'in bir tarafına 2 kromozom, diğer tarafına 2 kromozom gidiyor ve hücre boğumlanarak pıt diye bölünüyor. İki küçük hücreye dönüşüyor. Ve mayozun birinci aşaması 5. kısımla tamamlanmış oluyor. Mayoz 2 aşamadan oluşur diyorduk. Gelelim mayoz 2 aşamasına. 5. aşamadan 6. aşamaya geçiş, öğrencilerin daha net anlaması adına tıpkı bir mitoz bölünme olayı gibidir. Yani mayoz 2 mitoz gibi düşünülür. Ama mayoz 2 aşaması gerçekleşirken DNA kendini bir daha eşlemez. Yani sayısını iki katına çıkartmaz. O iş mayoz 1'de 2 numaralı görselde o aşamada bitti kardeşim. Bir daha, bir daha iki bölünme var. İki kez DNA kendini eşler gibi düşünme. Bu hatayı, kavramsal karmaşayı yaşayan birçok öğrenci var. DNA eşlenmesi olmayacak. 5'teki altlı üstlü duran hücreler her ikisi de mitoz geçirecek. Mitoz sonucu kaç hücre oluşuyordu? 2. İşte 6. aşamada 2 tane yukarıdaki hücre bölündü. 2 hücre oldu. 5. aşamanın altındaki hücrede 2'ye bölündü. Mitoz geçirdi ve 3. ile 4. hücreyi oluşturdu. 6. aşamanın üstünde kalan hücreler ile altında kalan hücreler toplam 4 tanedir. Ve bu 4 hücreye biz yavru hücre adını verebiliriz. Ya da diğer kaynaklarda belirtildiği gibi üreme hücresi adını veririz. Bunlar sperm hücreleri ya da yumurta hücreleri olarak da isimlendirilebilir. Burada hiçbir sıkıntı yoktur. Şimdi arkadaşlar 6.
Görsele dikkat etmenizi istiyorum. 6. aşamada 4 tane üst üste dizilmiş hücremiz var. O hücrelerin gri yuvarlak içinde kalan parçalarına bakmanızı istiyorum. 2 tane çubuk görüyorsunuz değil mi? Evet. Birinci aşamaya tekrar geri dönüp bakalım. Birinci aşamada ise 4 çubuk vardı. Ana. 6. aşamada bir hücrede 2 çubuk var. Ama birinci aşamada bir hücrede 4 çubuk var. Kalıtsal materyal ya da kromozom sayısı olarak da düşünebiliriz bunu. Yarı yarıya azalmış mı? Azalmış. Birinci görselde ilk şeklin altında parantez içinde 2N yazdık. Yani çift sayıda kromozomu var. İnsansa bu 46 kromozomu var. 6. aşamadaki o 4 hücrenin yanına parantez içinde N harfi yazdık. Yani 46'nın yarısı, 2N'nin yarısı N ise 46'nın yarısı 23 kromozomu oldu. Bakın kromozom sayısı yarıya indi. Kalıtsal özellikler değişti. Şimdi kalıtsal özelliklerin nasıl değiştiğini burada görsel üzerinde net bir şekilde anlamanızı istiyorum. 6. aşamaya lütfen bakın. İlk hücrede 2 çubuk var. Kromozom sayısının yarıya indiğini burada şak diye anladı benim zeki, akıllı öğrencilerim. Sıkıntı yok. Bir diğer olayı da şimdi şak diye anlayacaksınız. Şimdi birinci hücreye, 6. aşamadaki en üstteki hücreye bakmanızı istiyorum. Bir turuncu çubuk, yanında yarısı yeşil, yarısı turuncu olan ikinci çubuk var. Hemen altındaki hücreye bakıyorum. Bir yeşil çubuk, yarısı turuncu, yarısı yeşil diğer bir çubuk var. 6. aşamadaki üçüncü hücreye bakıyorum. Benim fotoğrafımın yakınlarında olan hücre için söylüyorum. Bir turuncu ve yarısı üstü turuncu, altı yeşil olan bir çubuk var. Dördüncü ve son hücreye bakıyorum. Bir bütün yeşil çubuk var. Üst tarafı yeşil, alt tarafı turuncu olan ikinci çubuk var. Hepsinde iki çubuk var ama hiçbiri birbirine ikili olarak düşünmenizi istiyorum. Lütfen tek tek düşünüp yorum yapmayın. İki çubuğu birden düşündüğümüz zaman dört hücredeki çubukların birbirinden farklı olduğunu görüyorsunuz. Parça değişimi oluşan dört yavru hücrenin birbirinden farklı olmasını sağladı. Yetmedi. Ana hücrede hiç böyle yarısı turuncu yarısı yeşil gibi bir parçalı farklı renklerden oluşan çubuk da yok. Biz ne dedik mayoz için? Oluşan 4 yavru ne birbirine benzer, yani birbirine benzemeyen 4 yavru hücre oluştuğu gibi bu 4 yavru hücre ana hücreye de benzemez demiştik. İşte bu görselde de bunu net bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Parça değişimi kalıtsal çeşitliliği sağlamış oluyor. Diğer videomda bunu oldukça irdeleyeceğim için Şimdilik parça değişiminin kalıtsal çeşitlilik sağlayacağını bilmen yeterli ve görselde 6. aşamadaki 4 hücrenin birbirinden farklı ve yetmediği gibi 1 numaralı görseldeki ana hücre, üreme ana hücresinden de farklı kalıtsal özellikler taşıdığını bilmen benim için mayoz bölünmeyi net bir şekilde anladığın anlamına gelir kardeşim. Mayoz bölünmede benim sizlerle paylaşabileceğim konu bu kadar. Bilgi burada sona eriyor. Çünkü sınıfınız gereği size daha detaylı bilgiler vermek, olayı Arap saçına döndürmek anlamına gelir. Kaş yapalım derken göz çıkartmayı istemiyoruz arkadaşlar. O yüzden benim dersim ya da videom burada sona eriyor sevgili öğrencilerim. Umarım videomu beğenirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın, esen kalın diyorum arkadaşlar. Evde kal Türkiye, hayat eve sığar sloganlarıyla sizlerle vedalaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın arkadaşlar.